Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Uzun zamandır GameFi videoları gelmiyordu. Aslında geliyordu da yani en son Raven Idle geldi. Şimdi arkadaşlar yeni bir GameFi oyunuyla karşınızdayız. Bu GameFi oyununda arkadaşlar ödül kazanmak biraz kolay olacak. Yani para kazanmamız biraz kolay olacak. Ee, oyunumuzu şöyle söyleyeyim. Teker teker her şeyini açık. Immutable'da bir oyun. Immutable oyunu paylaşmış ve oyunun yaklaşık arkadaşlar e, T G'si Ee, önce bir bir ay iki ay içinde, yani tam bir tarihi yok arkadaşlar, bir N F T koleksiyonu çıkarmayı dönüşü-, düşünüyorlar. Bundan sonrasında ise arkadaşlar ne yapmayı düşünüyorlar? Ee, artık yavaştan, e, leaderboard'u bitirip tokenize olmayı düşünüyorlar. Yani bence, e, diğer yılın quarter birine denk gelecek şekilde, e, ödülleri de dağıtmayı düşünüyorlar. Şimdi ise arkadaşlar yirmi beş bin dolar artı token ödüllü bir etkinlik yapıyorlar. Öncelikle arkadaşlar top beş bin token alacak. Top beş bin token alıyor. Ama bizim amacımız top beş bin değil. Yani top beş bine girip token alabilirsiniz. Ama bizim amacımız top beş bin olmayacak. Top yüz ile elli arası yüz dolar. Top elli ile yirmi altı arası iki yüz dolar. Top yirmi beş ile dört arası beş yüz dolar. Üçüncü bin, ikinci bin beş yüz, birinci iki bin dolar alacak arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim sizlere dostlarım. E, ilk yüze girmek gerçekten çok kolay. Bunu nasıl, e, göstereceğim sizlere. Biz arkadaşlarla Discord'da denedik ilk kaça girebiliriz diye iki günlük bir gameplay ile ve kaça girdiklerini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Hemen açıyoruz tarayıcımızı. Oyuna arkadaşlar öncelikle, e, benim attığım linkten girip Immutable ile bağlanıyorsunuz ve bakın sıralamalara girdiğinizde burada G R üç Vikas'ın sekizinci olduğunu görüyorsunuz. Burada yani sekizinci adam ne kadar para ödülü alacak? Ee, beş yüz dolar arkadaşlar. İlk dördü oynamaya çalışıyor ama bakalım. Ee, burada sonrasında yeni daha iki gün olalı başlayalı, e, Umut abi de Vikas'ta başladı ama yarısı kadar falan oynadı. O da otuz üçüncü. O ne kadar ödül alacak arkadaşlar? O iki yüz dolar alacak. Ee, o da top yirmi beşe oynayacak büyük ihtimal. O da top yirmi beşe oynadığında arkadaşlar beş yüz doları bulacaktır ödülü. Ben de top yirmi beş oynayacağım zaten. Burada Metin Olcay var, bizim iki gün önce başladı. Şu an kırk sekizinci gibi arkadaşlar. Çokça isim görebilirsiniz. Bu oyunu, bu arada oyuna girdiğinizde ben size her şeyi anlatacağım ama şu ayarlar kısmından nickinizin başına G R üç eklemeyi bizim gibi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum şimdiden ekleyenlere. Burada sonra bizden Catman de olacaktı. Nerede? E, Catman mesela gördüğünüz gibi. Sadece on oyun oynamış ve yetmiş üçüncü. Oyun başı on beş dakika sürse yüz elli dakikada. Yani yaklaşık arkadaşlar iki saat civarı bir dakikada yüz dolar alıyor. Gördüğünüz üzere. Hatta iki yüzü zorlayacak. Ben de biraz oynayacağım. Şimdi oyundan bahsedeyim. Oyunda kuleler var. Ee, oyuncu bulamazsa A I ile oynayabiliyorsunuz. Kulelerinizde diğer oyuncuları veya A I'ları yok edip oyuna, e, kazanmaya çalışıyorsunuz. Nasıl olduğunu şimdi anlatacağım. Detaylı izlerseniz çok sevinirim. Bu videoyu bu arada YouTube'a da atacağım. Twitter'a da desteklerinizi bekliyorum dostlarım deyip videomuza devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar burada baktığımız zaman oyuna, e, burada parayla da girebilirsiniz, parasız da girebilirsiniz. Token bu para. Oyunda tokene göre sıralama oluyor. Ben parayla giriyorum. Hani oyun başında paranız olmazsa parasız da giremezsiniz, girebilirsiniz. Önemli değil. Oyuna başlattık.
Oyun başlıyor. Ee, A I ile oynamak bence daha kolay. Yani oyuncularla biraz kapışma oluyor. O yüzden A I ile diyorum. Giriyorum. Oyun bulacak arkadaşlar. Bu arada zaten oyunla da e, görüşme içerisindeyiz arkadaşlar. Bir sıkıntınız falan olursa benimle iletişime geçerseniz ekibe de iletiriz her türlü. Oyun başlıyor. Oyunda arkadaşlar build kısmında bir miner'ımız var. Bir server'ımız var. Miner oyunda bize para kazandırıyor. Server bize asker basıyor arkadaşlar. Yani miner'dan para kazanacağız, server'dan asker basacağız. Burada bakın para dediğimizde token. Şimdi bizim amacımız oyunda on tane miner, on tane server koyabiliyoruz. Ama ben önceden para aksın diye miner'ları hemen oyunda yerleştiriyorum arkadaşlar. Benim stratejim bu. Tabii ki de değişebilir. Askerleri nasıl yolluyoruz? Şuraya basılı tutuyoruz. Bakın altı asker yolladım, beş yolladım, dört yolladım. Her yere asker yollayacağım. Çünkü buraları almadan buralara miner koyamıyorum artık. Şuraların hepsini arkadaşlar aldım mesela gördüğünüz üzere hızlı bir şekilde. Buralara miner koyacağım şimdi. Miner. Ben benim taktiğim bu. Hani herkes başka bir taktik de yapabilir. Şimdi miner'ları koyacağım arkadaşlar ve miner'ları top seviyeye geliştirmek önemli. Daha fazla miner alabiliyoruz. Artık server'a koyacağız. Artık server alıp koyacağız. Şöyle dur, ben şuralara da bir askerler gide dursun. Şöyle alalım her yere. Heh, tamam. Şimdi buralarda arkadaşlar ben server alıyorum. Zaten miner ve server artık alamadığımız zaman artık oyun bizim için, evet artık paramız kalmamış. Kaç server aldık? iki, dört, altı, sekiz, iki server daha alacağız. Miner'lar para üretsin. Miner'lar bakın nasıl para üretiyor görüyorsunuz. Bir server daha alabileceğiz. Bakayım iki, dört, altı, sekiz, dokuz mu miner'ımız var? Tamam. Miner'da şimdi arkadaşlar bunları aldık, artık çok güçlüyüz. Çok fazla para üretiyoruz. Artık miner'da server'da alamıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan arkadaşlar miner'larımızı aynı zamanda güçlendirebiliyoruz. Ben sadece miner'ları fullleyeceğim. Adam sizi yeniyorsa bu arada botlara karşı bu taktik iyi ama bunları yenemiyorsanız e, gerçek A I ise farklı bir taktikle uğraşmanız lazım. Şimdi arkadaşlar çoklu bir ordu yapıyorum. Şuraya binli bir ordu yapıyorum. Gördüğünüz üzere bakın binli, güçlü, kimsenin yenemeyeceği. Buraya da aynı şekilde bir ordu yapacağım. Ama miner'larınızı bu sırada güçlendirmeyi, full level yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü miner'lar bize ne kadar çok token getirirse oyundan o kadar çok ödül alacağız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şimdi şöyle devam ediyorum. Buraya da arkadaşlar bin yolluyorum. Yani biraz öğretici bir oyun oynuyorum. O yüzden şimdi adamların kulesini yok etmeye gideceğim. Bunları arkadaşlar buraya yolluyorum ordularımı. Sürekli ilerletiyorum. Bu bin taneyi. Şimdi burada bin tane asker biriktiriyorum. Nedenini birazdan anlayacaksınız. Anlatacağım sizlere. Şöyle adama saldırıya gidip bütün kulelerini yok edeceğim şimdi. Bu arada adam kulelerine koruma basarsa saldırdığınız boşa gider. Korumayı yıkamıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Şimdi aa bak koruma bastı, bütün ordum boşa gitti. Mesela hata yaptım oraya, öyle de almayacaktım. Ben tekrar orduyu şurada toplayacağım. Şu ne yapıyor? Bu bana doğru geliyor. Ben bir onu gidip döveyim. Bak şu koruma etrafı yanıyor ya böyle. Gördüğünüz gibi koruma basabiliyor.
Ben şimdi buna da saldıracağım. İnşallah buraya koruma basmaz. Basmadı. Ordumu öldüremedi. Şöyle saldırmaya devam ediyorum. Adamın artık adam bak buralara hepsine koruma bastı ama şu taraftan girerim ben de. Bir dakika arkadaşlar. Şu, Allah oraya da koruma basmış. Tamam, bu adama şu üstten saldıracağız. Şuraya orduyu fullleyelim. Şuraları da bir alayım adamla ele geçireyim şöyle. Çok fazla dibimizde durmasın. Şimdi arkadaşlar ben bu ordumu şuraya gönderiyorum. Şuraya da şey yapıyorum. Adamın kulelerini almak önemli. Burayı da koruyorum ki adam bana saldırıp almasın. Şimdi buralardan içine gireceğim adamın. Şimdi arkadaşlar içine gireceğim. Ve üstte bin tane askerim olursa içine girdiğim zaman bu adam arkadaşlar ne yapacağım? Bu arada minerları geliştirmek çok önemli. Onu söylemiştim. Onu yapmamazlık etmeyin. Ben daldım biraz. O yüzden yapmadım. Ne kadar erken geliştirirseniz o kadar iyi minerlar. Diğerleri adam basıyor. Yani adam botlara karşı da çok önemli değil arkadaşlar. Şöyle. Şuraları bir fullleyeyim de saldırı olmasın, sıkıntı olmasın. Şimdi adamın bunlar gelişirken arkadaşlar adamın base'ine gittik. Bin askerimiz olunca burayı ele geçireceğiz ama ben önce adamın kulelerini yıkayayım biraz. Adam zarar görsün. Benden kaçıyor ama yani ne fayda etmez. Şimdi adamı parçalayacağım. Şuraların hepsini saldırıyorum arkadaşlar şu an. Yiyoruz yani. Böyle böyle çoklu bir ordu. Adam bak artık buralara ev yapmaya başladı. Şimdi bin adamım olsun benim. Serverları biraz geliştirsem daha hızlı adam üretirdim bu arada da. Serverları biraz geliştirmediğim için çok yavaş adam üretiyorum, onu söyleyeyim. Adam tekrar orayı aldı. Ne oluyor abi bu tarafta? Oo, bana gelmiş bir dakika arkadaşlar. Bu sırada A I bana gelmiş. Hemen şuralara hızlı bir saldırı gerçekleştirin. Buraları ele geçirmesi çok güzel bizi çünkü. Önce soldakini yok etmek daha mantıklıydı. <laughs> Ama yani böyle oynuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben botu yok edeceğim. Sıkıntı yok yani. Bin asker yapacaktım da serverları biraz geliştireyim arkadaşlar. Asker sayım yetmiyor. Ben onu anladım. Şöyle biraz parayı harcayıp serverları geliştirirsek asker daha fazla basabiliriz. Yani oyunu böyle oynuyorsunuz. Mantığı bu. En son nasıl bitireceğinizi de göstereceğim şimdi. Ben şu serverları bir geliştireyim. Serverları da biraz geliştirin arkadaşlar. Yani çok düşük de bırakmayın. Miner'ları zaten fullüyorsunuz biliyorsunuz. Serverları da hani geliştirin. Ben şunu da geliştirdim. Bunu da geliştirdim. Şuraya ben bir toplu bir dalış yapacağım. Şöyle altı yüz kişiyle. Sonrası kolay ge-, gelecek zaten birlikte. Hatta altı yüz kişi de şuradaymış. yirmi bir kişiyi de şuraya yollayalım mesela.
Önce şuraya. Tamam, sıkıntı yok. Her yeri alıyoruz şu an. O ne yapıyor alt tarafta? Bize giriyor mu? Ya bunun bize artık girmesi biraz zor da biz buna girmeye on saat uğraştıracak bizi yani şu an. Asker biriktirtmiyor çünkü. Binalar gelişti bu arada. Bu da güçlendi biraz ya. Botların kafasını küçükken ezmek lazım biraz. Biz biraz küçükken yavaş davrandık. O yüzden sıkıntı çekiyoruz şu an. Şuraya full ordu stackleyeceğim. Sonra bin oldum, bunu yok edip diğerine gireceğim artık. Bunun zaten gelir kapılarının çoğunu kapadığım gibi hissediyorum. Şu taraftan bana saldırmaya devam ediyor. Yani şuraya yani bin oldu arkadaşlar. Capture dedik. Şu an e, safe house'un yanında olman lazım diyor. Burayı yok etmiş tekrardan. Ya şunu parçalarsak olacak. Şunu da parçalamamız lazım. Ya eve bitişik olman lazım diyor. Bitişik olamadık bir türlü. Şimdi capture dedik. Burayı yakaladık arkadaşlar gördüğünüz üzere. Sıra aynı şeyi diğer adama yapmakta kaldı. Bu botu da yok edip oyunu bitireceğim şimdi. İzleyin. Hemen şuraya bir ordu yiyorum. Adam bu arada saldırmasın fena. Şöyle büyük bir ordu yiyeceğim. Büyük. Çok büyük bir ordu yiyeceğim buraya. Tamam. bin üç yüz elli kişi yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi aynı saldırıyı burada yapacağım ve bitireceğim. Buradan saldırıyorum. Oyunu çok kolay öğreneceksinizdir. Biraz oynamanız gerekiyor sadece. Hani böyle sabredin birazcık. Biraz oynayın, öğreneceksiniz zaten çok kolay. Ama bin üç yüz elli ile arkadaşlar yara yara gidiyorum. Buraları da bu sırada güçlendireyim. Ya böyle bir büyük bir ordu yapınca nasıl bitireceğinizi de göstereceğim. Size taktiklerimi de paylaşacağım bu arada. Nasıl fazla puan alabilirsiniz. Çünkü sıralamada her yeri G R üç görmek istiyorum arkadaşlar. Yani biz sadece biz ele geçireceğiz sıralamayı. Yabancılara yer yok abi. Biz buradaki para ödülünden biz alacağız. Öyle diyeyim. Şimdi buradan da girelim. Buradan da gireceğim. Tamam arkadaşlar, artık capture yapabiliriz ve capture'ladık. Bu adamı da bitirdik. Şimdi herkesi bitirdikten sonra arkadaşlar bu binanın kıyısına geliyorsunuz. Bu binanın kıyısına geliyorsunuz. Şuradan gidebilir. Her yer, herhangi bir yerden bu binaya yaklaşıyorsunuz. Bu arada bakın token kasmaya devam ediyorsunuz. Hani oyunun şu an bitmesine on bir dakika var ya. Son saniyeleri beklemek daha mantıklı, tamam mı? Son saniyeleri beklerseniz daha fazla parayla oyunu bitirmiş olursunuz. Ama ben size göstermek için şimdi bitirmeye başlatacağım. Şuraya gidip arkadaşlar buraya yaklaşıp bu binaya capture dediğiniz zaman beş dakikada oyunu bitiriyorsunuz. Ama yaklaşmam lazım önce, yaklaşıyorum. O yüzden hani son altı dakika kala capture'a basarsanız çok daha rahat edersiniz.
Hani neden? Çünkü buradaki şeyi kasmak için. Bu, bu buradaki H'de aldığınız yer, bu da ileride token dağıtımı için daha iyi olacak diyorlar ama hani bilemiyorum. O yüzden ben şu anlık sadece sıralamaya oynuyorum. Yani bur-, burayı da yapmaya çalışıyorum yine elimden geldiğince boşlukta. Burayı da arkadaşlar ele geçirdikten sonra, sonra isterseniz beş dakika alt tapta mı gezersiniz falan ama alt tapı atıp çok bırakmayın. Hani çok bırakırsanız alt tapta sıkıntı oluyor. Şimdi yanına yaklaşıp capture'a basacağım. Burayı da beş dakika içinde ben hızlı basacağım. Normalde altı dakika kala falan basmak ideal. Daha fazla para kassın diye. Ben arkadaşlar şimdi capture'a bastım. Diyor ki dört dakika elli dokuz saniye sonra oyunu kazanacaksın. Şimdi ben burada videoyu dolduracağım. Durduracağım. Size dört dakika elli saniye, hatta on saniye kala videoyu tekrar edeceğim. Hemen görüşürüz. Geliyorum. Evet arkadaşlar, son yirmi iki saniye kaldı. Bu arada paramı da göstereyim sizlere. Param da gördüğünüz üzere on bir K'larda dostlarım. Hani farmlamaya devam ediyor oto oyun bir şekilde. Şimdi burada bekliyoruz. yirmi saniye, on saniye sonra bitecek. Yani para, bu, bu skor bana eklenecek arkadaşlar. on bir bin. Yani oyunda biraz daha uzatsaydım on beş on altı bin parayla, yani coin'le çıkabilecektim arkadaşlar. Oyun bitti ve gördüğünüz gibi on bir bin beş yüz coin eklendi. Claim Reverse diyeceğiz şimdi. Burada Claim Reverse'a basmamız gerekiyor. Dondu mu acaba? Bazen böyle sıkıntılar olabiliyor oyunda yeni yeni ama normalde daha demin claimledim ben. Şimdi bir sıkıntı mı oldu acaba? Burada arkadaşlar ödüle Claim Reverse diyorsunuz normalde. Ben hani bazen olabilir. Heh, şimdi geldi. Tamam. Geldikten sonra arkadaşlar şu büyütme tuşuna bastıktan sonra geldi. Ee, şimdi onayladım. Bir loading dedi ve arkadaşlar gördüğünüz gibi puanım altmış bir bin oldu. Zaten oyun başı on beş bin kazandığınızı varsayarsak on oyunda yüz elli bin alıyorsunuz. Yani on oyunda yaklaşık geleceğiniz sıralama seksen iki arkadaşlar. Ben, e, yani gördüğünüz gibi daha demin on iki bin aldım ama erken bitirdim. Hani çok kolay bir şekilde bitirebiliyorsunuz dostlarım deyip videoda anlatmak istediklerim bu kadar olduğunu söylüyorum dostlarım. Hani videoda anlatmak istediklerim bu kadar. Videoya like, yorum atıp, e, R T'leyip YouTube'dakiler de like, yorum yapabilirler arkadaşlar. Bence katılmayı unutmayın kesinlikle. Leaderboard'u hep birlikte dolduralım. Ödüllerin ne zaman dağıtılacağı daha belli değil. Token çıkınca dağıtacaklarmış. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Hani sadece şeyde olarak düşünmeyin. İlk yüz ayrıca daha fazla token alıyor. Hani sıralamaya token veriyorlar. Ama ilk yüze verecekleri tokenler daha fazla arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Hani ya burada, e, top beş bine flag token veriyor. Ama tabii ki de top yüz daha fazla alacak. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.